imparatorluktan Sus bakayım beni dinle. Beni Anlamıyorum ki Anladım, Türkçeni anlamıyorum, tamam. Gönlümden geçerken halime çıkardım. Müdahale ettim, siz de edin. Susun artık, bitirin. Bu okulun kapatmasını idaresinin değil Tamam. bir Bu şekilde birbirimizle atışarak götürmeyin. Çok doğru bir slogan da olabilir, eğri de olabilir. Ben çıkarsın. Tam da zamanı. Hakikaten çok hassas bir yerden geçiyorum. Bu ye yaşayacak. Bizden sonrakilerin geleceği bir yol kapatmayın. Her şeyde çok ölçülü olur. Şey i̇şte sizden bunu <laughs> itirazınız kadar başka bir şey yok. Oldu mu? Ha o itiraz eden kızın ne dediğini anlamadım. Anayasal haklarımızı kullanıyoruz dedi. Sesleri yok ederek Türkçe konuşmayın. Nasıl problem Oldu mu gerisi her şey doğrudur. Hiçbir şey kimseyi karışmayın. İsteyen gitmeyin dedi. Durur mu? O bayrağı işte o yanına olur.